Dağlarına bahar gelmiş can yoldaşım. O turkuaz rengi gözlerinde dirilir bu hazanı ömrüm. Dev bir çınar misali büyütürüm sevdamı, kızıl bir gonca misali saçlarının gölgesinde. Eririm, nefesim titrer, soluk alamam. Utangaç ellerinde gizlerim hasretimi. Ben bağrı yanık sevdasının kurbanı, bir garip, ne Ferhat ne Mecnun, kendi derinliğine hapsolmuş, senin hülyalarında kaybolmuş, yüreği aşk ile prangalanmış bir yiğit, bir yürek, o yürek ki sadece sana akmak için coşan bir nehir olmuş, bendini yıkıp aşar, tutamaz hiçbir güç. Ben bilirim özgürlüğüm senin asaletinde gizlidir. Sevdamın ışığı aydınlatır önümüzde duran tüm karanlıkları. Korkularımı alır gider senin adımını bana atışın. Yüreğimin nazlı perisi, edasına vurulduğum, hadi ver elini, birlikte yeşertelim kurumuş topraklarımızı, kurumuş topraklarımızı.